Bizim ülkemizde Türkiye Cumhuriyeti'nin altında, sınırları içerisinde neden bu tarzda vücut geliştirmecilerimiz bizim yok? İnsanlar düşünen de var, düşünmeyen de var. Belli bir kısmı bunu genetiğe de bağlayan belli bir kitle var. Ve hiç kafasını yormayıp da ya olmuyor işte diyen de var. Merhaba sevgili dostlar, sevgili izleyenler. Aynı zamanda bu videoya denk gelen diğer kişiler. Şimdi konumuz, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonu birkaç tane video paylaştım. Bu videolardan iki tanesi Frank Zane ve Arnold Schwarzenegger'in idman rutinleri, idman protokolleriyle alakalıydı. Şimdi insanların hatta birçoğu dedi ki ya hocam ya çok fazla çalışıyorlarmış diyen de oldu. Ya bunlar yalandır diyen de oldu. Şimdi buradaki bu videodaki konumuz da arkadaşlar 1940'ta, 1950'lerde, 1960'larda ve 1970'lerde beslenme rutinleriyle alakalı. Şimdi ben bu beslenme rutinlerinde arkadaşlar size birkaç bir şey göstereceğim. Birkaç besinden bahsedeceğim. Esasında detaylara girmeyeceğim çünkü bu videonun pek fazla uzun sürmesini istemiyorum arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. İnsanlar genellikle bildiğiniz üzere sürekli konuşuyorlar. Onu yemeyin, şunu yemeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın diye. Peki bizim altın çağı dediğimiz dönemde bodybuilding'in esasında baktığınız zaman şu andaki en eski bodybuilder'lara dahil aşık olduğu o yıllara döndüğümüz zaman o zamanki bodybuilder'lar nasıl besleniyordu? Ne yiyorlardı? Ne tüketiyorlardı? Bizim gibi her gün sabahtan akşama kadar tavuk pilav mı yiyorlardı? Veyahut da herhangi bir öğün somon yiyip ya da balık türevi tüketip veyahut da bir öğünde kırmızı et mi tüketiyorlardı? Yani ne yapıyorlardı? Bana sürekli en güzel sorular gelen sorulardan bir tanesi de buydu. Özellikle 2018 ve 2019'da bu soruyu soran birkaç kişiye özellikle teşekkür ediyorum. Bu kadar geç sürmesinin sebebi de bu videoyu yapmamın gerçekten bu konuyu işleyip işlemeyeceğim konusunda çok kararsızdım. Çünkü inanılmaz büyük bir bilgi kirliliği var. Çünkü söyleyeceğim besinlerin büyük bir bölümünü diyorlar aman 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 o kadar tüketilir mi? Durun durun aman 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 o içilir mi diyorlar. Bu hem nutrition bölümünde hem beslenme bölümünde, yani real food bölümünde de bu böyle maalesef. Peki o zamandan bu zamana ne değişmiş olabilir? Ya da bizim ülkemizde Türkiye Cumhuriyeti'nin altında sınırları içerisinde neden bu tarzda vücut geliştirmecilerimiz bizim yok? İnsanlar düşünen de var, düşünmeyen de var. Belli bir kısmı bunu genetiğe de bağlayan belli bir kitle var. Ve hiç kafasını yormayıp da ya olmuyor işte diyen de var. Peki bunların hangisi doğru? Acaba yaptırımlar mı gerçekten var? Yoksa gerçekten Türkiye'de Bu tarz, daha sonra bodybuilding branşında gerçekten çok mu başarısızız her şeyi yapmamıza rağmen? Ben kendi düşüncemi size sarf etmek istiyorum. Bana soracak olursanız Türkiye'de ciddi bir yaptırım söz konusu. Bu sporun gelişmemesiyle alakalı. Benim gördüğüm şey bu. Yani bu sporun gelişmemesi için, büyüyememesi için bir takım insanlar mı, bir takım kurumlar mı ya da daha farklı bir düzen isteyen bir grup mu maalesef ki bu sporun Türkiye'de büyümesini istemiyormuş gibi geliyor bana. Belki de bana öyle geliyor. Bilemeyeceğiz artık. Şimdi burada konuyu pek fazla dağıtmadan size geçmişteki beslenme ritüellerini göstermek istiyorum. Birkaç tane resim açacağım size. Bu resimler üzerinden konuşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere resmi açtım. Aşağıda bir Marilyn Monroe görüyorsunuz. Arnold Schwarzenegger'i görüyorsunuz. Bir de Escape from Thule dergisinden, mecmuasından ta 1960'larda 70'lerdeki bir yazıyı görüyorsunuz. Şimdi hatta oradaki yazıda Marnul, yani Kurt Marnul. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Daha önce duydunuz mu? Kendisi Arnold Schwarzenegger'in antrenörü olur. Hatta Arnold'u ilk steroidle tanıştıran kişidir. Hatta buradaki metinde de zaten yazıyı okuyabilirsiniz. Şimdi Avusturya'da yapılan sporda maalesef ki o zamanlarda oradaki yazıya göre maalesef ki o dönemlerde bodybuilding pek fazla diyet kısmı ve aynı zamanda ilaç kısmı bilinmiyormuş sevgili takipçilerim. Ve bunun üzerine Kurt Marnul gidiyor, Arnold'u hem steroidle hem diyet programlarıyla karşılıyor. Peki bu diyet programlarındaki en böyle dikkat çeken şey ne? Peki o dönemlerde? Çok basit esasında. O zamanlar Alan Stephen adında bir hem yarışmacı hem tekrardan bir antrenör, aynı Kurt Marnul tarzında bir diyet programı sunuyorlar. Hem Amerika'da hem Avusturya'da hem Almanya'da. Ve bu diyet programında görmüş olduğunuz üzere resimlerde de Arnold'un yanı başında, daha sonra önünde <laughs> bir sürü yumurta var. Evet, yani günde kaç tane yumurta tükettiğine gelince kendisinin. Ya sanırım resmi gördünüz. Resmi kaldıracağım şimdi. Kendimi tekrardan görüntüye alacağım. Devam edelim konuşmamıza diye. Merhaba tekrardan. Şimdi Kurt Marnul ve Alan, iki tane antrenörden bahsettim size. Ve bu iki kişi de söylediğim daha önceden yarışma kariyeri olan ve ciddi sporcular yetiştirmiş iki kişi. Bunun içerisinde aklınıza gelebilecek o seneki birçok olimpiya kulvarında yer alan, ilk onda yer alan birçok sporcu da yer almakta. Buna Frank Zane de dahil. Tabii ki farklı antrenörlerle de çalıştılar. Yalnız o dönemlerde özellikle Alan'ın savunduğu şeyi göstereceğim size.
Şimdi size bu bir shaker. Esasında birçoğunuz ulan bu ne kadar büyük bir shaker diyebilirsiniz. Bu bir galon. Bu bir galonluk, daha doğrusu bir galonluk bir shaker. Ben bununla su tüketiyorum normalde yaz aylarında. Çok fazla susadığım zaman, su taşıyacağım zaman bunu taşıyorum. Bir galon ne kadar? Hemen altını çevirip bakalım. Bir galon, hem burada yazıdan okuyabilir misiniz bilmiyorum ama ben size söyleyeyim. Bir galon 3.78 litreye tekabül ediyor sevgili takipçilerim. Görmüş olduğunuz üzere. Günde bir galon süt içiyorlarmış arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Bir galon süt. Ve bütün bu bir galon sütün üzerine bir de günde 38 adet, 36 adet, 40 adet yumurta beyazı tüketiyorlarmış sevgili takipçilerim. Ben iki tane besinden bahsettim size. Bir tanesi dedim ki 38, 36, 40 adet yumurta beyazı ve dedim ki bir galon süt. Şimdi bildiğiniz üzere ve bu beyaz yumurtayı da o senelerde üretilen birçok marka var. Whey protein markası var. Whey protein markasıyla karıştırıp içen de var. Ki Arnold'un geçmişte eğer gerçekten sıkı takip ediyorsanız veyahut da biraz takip etmek isterseniz Google amcaya da sorabilirsiniz. Her öğünün arasında, her iki öğün arasında, her üç öğün arasında protein shake içtiğini görürsünüz. Ve bu protein shake ile beraber bir galon süt içtiğini görürsünüz. Maalesef ki bizim dönemimizde artık süt kullanılmıyor. Biraz önce Marilyn Monroe'nun da resmini paylaştım. Marilyn Monroe'nun da aynı zamanda yumurta diyetinin yanında süt içtiğini görebilirsiniz. Hatta bunu internetten araştırıp da bulabilirsiniz. Ben size bu videoyu yaptım çünkü neden? İnsanların dediklerine kulak asmayın. 1940'larda, 1970'lerde, 1980'lerde, 1960'larda insanlar günde bir galon süt içerek o fizikleri elde ettiler. Yumurtadan bahsediyoruz. Yumurtanın faydası ne? Esasında büyük bir inanış var. En büyük inanışı da size şöyle izah edeyim. Günde 38 tane yumurta yerseniz veya 36 tane yumurta beyazı tüketirseniz testosteron, total testosteronun ve normal testosteron seviyenizin haftalık ve günlük rutinler içerisinde ciddi anlamda yükseldiğini göreceksiniz. Ve bununla ilgili ciddi çalışmalar da var. Bunları tabii ki bu çalışmaları 1970'lerde de yapmışlar, 1960'larda da yapmışlar. Hala günümüzde de yapmaya devam ediyorlar. Bu bilgilere hem Google üzerinden hem de internet ortamı üzerinden ulaşabilirsiniz. Benim size bu videoyu yapmamdaki en büyük sebep ve kararsızlığım. Çünkü siz daha bir bardak sütü bile içmeye ya süt içilir mi derken karşınızda bir adam çıkıyor ve diyor ki bir galon süt içiyorlardı ve bu fizikleri yaptılar. Ve size şunu söyleyecek birçok insan. Süt inanılmaz su tutuyor. <laughs> Ben de diyorum ki size bu adamlar o dönemde Dünyanın en top noktasında olan altın çağ dediğimiz dönemdeki o kişiler, o sporcular bir galon süt tüketiyordu. Yani 3.78 litre süt tüketiyorlardı günde. Ki siz daha 3.78 litre spor yapan insanların bir büyük bölümü daha 4 litre su tüketmiyorlar. Arkadaşlar bu video bu kadar. Umarım bu videoyu neden kararsız kalarak yaptığımı ve gerçekten yapıp yapmamak konusunda neden bu kadar kararsız kaldım umarım anlamışsınızdır. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna, lütfen kanalımı takip etmiyorsanız takip et butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sporsuz kalmayın ve mazeret üretmeyin. Hoşçakalın.